Evet, maşallah Allah'ın yaratma sanatını gözümüzü çevirip baktığımız her detayda görüyoruz. Bunlardan bir tanesi de hava tahmini yapabilen lupin bitkisi. Çünkü yani eğer kendimiz gökyüzüne baktığımız zaman havanın kapalı olup olmadığını basit bir şekilde hava tahmini yapabiliriz. Yani Allah bilir tabii.
İnşallah.
İnşallah. Ama bugün yağmur yağabilir gibi bir ortam olur. Hava tahmini yaparsın. Fakat bunu bir bitkinin yapması gerçekten mucizevi. Hava tahmini yapıyor ve o hava tahminine göre çimlenip çiçek açayım mı açmayayım mı diye <laughs> karar veriyor. Maşallah bu çok büyük bir mucize. Bitkide işte şu an slaytta görürsek maşallah çok da güzel bir bitki.
Maşallah.
Lupin bitkisi toprak altında dediğimiz gibi gerekli şartlar, sıcaklık oluşmazsa bir nevi uykuya geçerek tohumları çatlamıyor ve çimlenmiyor. Dolayısıyla başka resimleri de var. Onları da gösterelim bu arada.
Yani dışarıdaki havaya göre karar veriyor.
Karar veriyor.
Çimlenme ve çimlenmeme. Otomatik böyle şuursuz bir sistem yok.
Karar veriyor. Diyor tabii.
Gayet ölçüme dayalı.
İçinde termostat var belli ki. Yani orada bir sistem konmuş oraya ki.
Evet.
Tabii.
Evet.
Yani muhteşem bir sistem.
Elhamdülillah.
Çünkü bu ilk yaratıldığı andan itibaren bakın ne kadar güzel renk ve desenleri, renkleri. Cenab-ı Allah maşallah renk renk <coughs> ve çok güzel yaratıyor. İlk yaratıldığı andan itibaren bu bitkinin üstünde genetik olarak bu kod bilgi var. Dolayısıyla böyle bir hava tahmini yapıyor olması ki hiç fark etmiyor, gerekli koşullar oluşmuyorsa yüzlerce yıl durabilir. Yani evrimcilerin iddia ettiği gibi bir zamana bağlı değil.
Evet.
Mesela diyorlar ya uzun bir zaman sonra evrimleşti, zaman içinde diyorlar. Böyle bir şey yok. Bu Allah'ın yarattığı kesin bir delildir. İşte Lupin bitkisinde de, yani diğer delillerde gördüğümüz gibi Lupin bitkisinde de bunu görüyoruz. İlk yaratıldığı andan itibaren bitki ona ilham edilen görevi yerine getiriyor.
Maşallah.
Çimlenmiyor, tohumu çatlamıyor. Çünkü istediği hava koşulu oluşmamış oluyor. Sıcağı seviyor bu bitki. Maşallah. Dolayısıyla Allah'ın yaratmış olduğu bir mucize daha. Elhamdülillah.
Maşallah.